Evet arkadaşlar, daha önce de videosunu çektiğim, yani tanıtımını yaptığım gelişmiş filtre Excel'inin tekrardan tanıtımına hoş geldiniz. Bu arada bu Excel'imiz ücretli bir Excel'dir. Bunun bilgisini vereyim. Yani ücretli bir şekilde benden satın alabilirsiniz. Açıklama kısmında zaten Telegram kanalımın, Facebook grubumun linkleri mevcuttur. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim Excel'imizin ne için yapıldığına, ne için yaptık ve ne işe yarıyor. Bunları sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an biraz Excel kastı. Bunun sebebi hem video kaydı aldığım için hem de iki tane Excel açık bilgisayarda. Bunlardan dolayı birazcık kasmalar oluyor. Şimdi öncelikle sizle normal bir Excel dosyasında işlem yaptığınızda nasıl işlem yapıyorsunuz arşiv üzerinde onu göstermeye çalışacağım. Daha sonra gelişmiş filtre Excel'ine geçiş yapacağız. Bu arada biraz kasma fazlalaştı. Normalde bu kadar olmaması lazım. Demek ki arka planda bir şeyler çalışıyor. Neyse, geldik. Şimdi ben elimde normal bir Bet365'in arşivi var. Geldim burada ben manuel filtre yapacağım. Zaten bunda başka bir alternatif yok. Manuel filtremi yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi herkes bu şekilde yapıyor bu Excel'lerde. Daha sonra burada mesela örneğin kaç adet maç var? Toplamda 17 adet maç varmış. Şimdi bu 17 adet maçtan kaç tanesi MS1 olmuş, kaç tanesi MSX olmuş? Ben 2 saat burada tek tek bakacağım. Bunun bakması etmesi çok uzun zaman alıyor ve uğraşması zor bir şey. Onun dışında burada yaptığım bu filtreyi de zaman kaybı. Yani ikide bir de buradaki butona tıklayıp burada seçim yapıp daha sonra tamam deyip bu filtreyi yapmış oluyorum. Ve herhangi bir hesaplama da yapmadığı için bunları tek tek kendim hani kafamda düşünerek yapıyorum. Şimdi ben bunların daha hızlı yapılması için gelişmiş filtre Excel adında bir Excel oluşturmuştum vaktinde. Şöyle gördüğünüz bu Excel. Bu Excel ne işe yarıyor? Siz burada örneğin burada bir 2,25 virgülle yazıyorsunuz. 2,25 yazdığımda gördüğünüz gibi otomatik bir filtre yaptı hemen. Şöyle biraz sola çekelim. Şurada tekrardan 2,60 yaptığımda, yani şu üst kutucuklarda sırasına göre hangi seçeneği filtrelemek istiyorsanız o kutucuğun hizasındaki yere oranını yazmanız gerekiyor. 3,50 yazdığımda gördüğünüz gibi bir hesaplama olayı oldu. Bu hesaplama olayı da arkadaşlar 50 maçın altına düştüğünde buradaki sayı ondan sonra hesaplamaya başlıyor. Bakın bu Excel bize ne avantaj sağlıyor? Bir, buradaki butonlara tıklamamızı minimum dereceye getiriyor. Görüyorsunuz buraya ben kendim manuel yazdım.
Ve geldim burada yüzdelerimi de otomatik bir şekilde almış oldum. Bakın burada toplamda kaç adet maç varmış? Burada bak söylüyor, maç sayısı 5 adet. Demek ki 5 adet maçtan 5'i de maç sonu 2 bitmiş. Bakın yüzde olarak bana burada vermiş. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Aynen 5 tane maç var. 5'i de burada maç sonu 2 olarak bitmiş. Şimdi geleceğim. Bu yaptığım analizi ben kayıt etmek istiyorum. Yani kayıt altına almak istiyorum. Geldim buraya, kayıt butonuna tıkladım. Evet diyorum. Kaydı yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu en alttaki yaptığım benim şu an yeni yaptığım kayıt. Ama burada eksik gördüğünüz şeyler var. Ev sahibi ve deplasmanın ismi yok. Bunun sebebi de biz oralara herhangi bir bilgi eklemediğimiz için bu kutular boş olarak geldi. Biz buraların dolu olmasını istiyorsak geleceğiz buraya. Örneğin A takımı, B takımı şeklinde ben çok uzatmadan yazıyorum. Daha sonra şu son kısma da C ligi diyorum. Daha sonra tarih olarak da şurada bir tarih sallıyorum. Şöyle arasına tire koyarak bir tarih sallıyorum. Daha sonra bu gün ay yılı boş bırakıyorum. Oralara siz kendiniz istediğiniz gibi zaten gün ay yıl ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra diyorum ki ben bu ilk yarı 2'yi filtreledim. Ne bileyim işte ikinci yarı ya da ikinci yarı nasıl yazılıyordu? 2'ye ikinci yarı 1'i işaretlemiştim. Farz edelim. Daha sonra diyeceğim ki M, S, K, Y varı işaretlemişim. Bu şekilde filtre hakkında bilgi mesela buraya yazıyorum. Bunları yaptım diyorum. Hani bunları yaptım diye buraya yazılmaz. Buraya örnek işte ilk yarıda şu seçenekleri yapsam daha iyi olur desteklemesi için. Bunları mesela bilgi için yazıyoruz yani buralara. Tekrardan kaydet butonuna tıklayıp kaydettiğimde gördüğünüz gibi A takımı ve B takımı şeklinde buraya isimler gelmiş oldu. Ve buradaki lig ismi de tarihte yazdığım o yazıda buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Yani şöyle kısaca kendime burada unutmamam için bir bilgi mesajı orada eklemiş oldum. Ve yaptığım maçın yüzdeleri de burada gelmiş oldu. Yani kısacası bu Excel'in bize kattığı avantajlar çok fazla. Bu şekilde yaptığınız filtreyi kayıt altına alıp daha sonra yüzdelerini de bu şekilde güzelce Excel'inizde kayıt altına alıp zorlanmadan, yani aklınızda kaldı mı kalmadı mı bunun korkusu olmadan tertemiz bir şekilde bu Excel size yardımcı oluyor arkadaşlar. Onun dışında Şurada bir de analiz et ve filtre temizleme butonu var. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Zaten filtre temizleme işi belli, yani filtreleri temizliyor. Analiz et butonu niçin konuldu? Analiz et butonu şöyle durumlar için konuldu arkadaşlar. Örneğin ben şöyle filtre yaptım ama benim özel olarak bir iki seçeneği seçip daha sonra bunları o şekilde kaydetmek istiyorum. Örnek göstermek olursa, yani örnek göstermem gerekirse şöyle geldim, burada benim oranım, yani bu maçın oranı 2.61 farz ediyorum. Geldim burada benim oranım hangilerine yakın? 2.62 ve 2.63'e yakın. Bunları seçiyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki yüzdelerde bir oynama olmadı. Çünkü Excel burada yaptığım bu manuel işlemi otomatik sisteme dahil etmedi. Bunun için bu otomatik sisteme dahil etmesi için, hesaplaması için analiz et butonunu ekledim. Buna tıkladığınızda buradaki yüzdelerin gördüğünüz gibi değiştiğini fark edersiniz. Bu şekilde bunları da yüzdeleri buraya işlemiş oluyor. Yani bu analiz et butonunun amacı budur arkadaşlar. Filtre temizle de buraya tıkladığınızda buradaki yüzdeler de dahil, buradaki alttaki yazdığınız oranlar dahil hepsini temizler. Bir sonraki maçı filtrelemeniz için Excel'i sıfırlamış olur. Daha sonra tekrardan ben burada filtre yapacağım. Hemen 1.57 yazıyorum. Bir sonraki bir sayfa daha var. Orayı da göstereyim. Şöyle 4.0 yazıyorum. Buraya da 5,75 yazayım ki az maç çıksın. Gene çok çıktı. Buraya da 2.25 yazayım o zaman. Evet, gördüğünüz gibi şu anda toplamda kaç maç varmış? 10 adet maç varmış. Geldim buraya. Ben bu yaptığım analizi bir grupta veyahut bir Telegram grubunda, bir Facebook grubunda veyahut herhangi bir sosyal medya hesabımda paylaşmak istiyorum. Bunun güzel bir görüntüye sahip olmasını istiyorum. O yüzden ben bu analiz yüzdesel sayfasına şöyle bir şablon ekledim. Yani şöyle bir şablon oluşturdum. Burada maç sonu için ayrı bir yerde, ilk yarı için ayrı bir yerde böyle yüzdeleri olan seçenekleri buraya eklemiş oldum. Yani bir fotoğraf halinde burayı ekran resmini alıp o grupta paylaşmanız içindir arkadaşlar. Buradaki filtre temizleme butonu da ayrıca çalışıyor. Yani burada filtre temizlemeye tıkladığınızda şu arşiv kısmındaki filtre temizlemiş olur. Tabi buradaki filtreyi temizledik ama burada temizlenmiyor. Buradaki yüzdeler burada kaldı. Bunu analiz et butonuna tıkladığınızda gördüğünüz gibi bunlar sıfırlanmış oluyor. Şu alttaki gördüğünüz kısım ise bunu da manuel ekliyorsunuz buraya. Yani bu çok da bir kattığı bir şey yok ama onu da göstermiş olayım. Burada örneğin ben bir filtre yaptığımda şöyle 3,25 hemen hızlı bir şekilde yapalım. 3,10 daha sonra 3,60. Şu an kafadan yapıyorum. Gene de çok fazla sayıda maç çıkıyor.
Tamam, bunları yaptım. Şuradaki sonuçlar buraya gelmiş oldu. Bunları buradan kopyala deyip daha sonra buraya değer olarak yapıştırıp, yani demek istediğim şuradaki sayfanın komplesini o gruba paylaşabilirsiniz. Örneğin şu yüzdelere sahip sonuçlar da bunlar arkadaşlar deyip hani paylaşmanız içindir. Yani buradaki amaç odur arkadaşlar. Excel'imiz kısacası bu işe yarıyor. Buradaki analiz et butonu ile buradaki analiz et butonu aynı görevi görüyor. Yani burada bir manuel filtre yaptınız. Örneğin şunları seçtiniz. Şu an herhangi bir şey etkilenmedi. Filtre olmadı. Geldim, bakın buradaki yüzdeler de nasıl değişecek görün. Analiz ete tıkladım. Bakın buradaki yüzdeler değişmiş oldu. Tabi buradaki maçlar otomatik buraya gelmiyor. Bunları tekrardan buradan kopyalayıp tekrardan buraya yapıştırmanız lazım. Tabi bu alttakiler silmediğimiz için bunlar burada kaldı. Bunları da silip bu şekilde işte yüzdeler bunlar arkadaşlar. İşte ne bileyim sonuçlar da bu alttakilerdir. Bu şekilde kendiniz paylaşım yaptığınız gruplarda bunu paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kısacası bu Excel bu işe yarıyor. Pratik bir Excel, hızlı bir Excel, sizlere hız kazandıracak bir Excel. Yani zaman kazandırıyor kısacası. Donma kasma olaylarını da minimum dereceye indiriyor. Artı filtrenizi kayıt altına almanıza yarıyor. Yani bayağı faydalı bir Excel diyorum. Umarım iyice anlatabilmişimdir arkadaşlar diyorum. Kendinize iyi bakın.